Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, bereketi, mağfireti ve bütün güzellikleri hepimizin üzerine olsun aziz ve muhterem müminler. Allah Celle Celaluhu bizleri ve bütün kainatı yaratması ve Yüce Rabbimize sonsuz hamd ve senalar olsun. Eğer Yüce Rabbimize karşı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere gönderdiği ve kendisinin de bizlere ilettiği ve insanların bir imtihan içerisine koyması ve bu dünya imtihanı ve bu kısacık hayatı yaşayıp elbette ki öbür dünya, yani diğer yurt olan e, oraya intikalımız gerçekleşecektir. Tabii ki Allah Celle Celaluhu bizlere bazı yollar göstermiştir ve bu yolları peygamberlerin aracılığıyla ve peygamberlerin bizlere ilettiği şekilde ve Allah'ın peygamberlere verdiği emirlerle ve bizlere iletilen o emirler elbette ki bizler de mesulüz. Nitekim bizler Yüce Rabbimize karşı nasıl bir şekilde e, hayatımızı sürdürmeliyiz ve Rabbimize karşı olan e, o iyilik ve günahı nasıl yapmalıyız? Elbette ki iyiliklerimizi ve yapacağımız hasanatı, yapacağımız e, güzellikleri elbette ki lillahil vahid, yani tek olan Allah için olmalıdır. Ve aynı şekilde günahtan da kaçınmalıyız. Çünkü dünya hayatı bir imtihan olduğu gibi nasıl ki bizler bir şeye niyet ederiz, onu yaparız. Veyahut bir şeye niyet veyahut bir kötülüğe niyet ederiz, onu yaptığımızda elbette ki e, onun karşılığı farklıdır. Bir iyiliğe niyet edersin, onu yapmazsın, karşılığı nasıl bir şeydir? Bir kötülüğü, bir kötülüğe niyet edersin, onu yapmazsın ve bunun acaba yapması ve nasıl olması gerektiğini Yüce Rabbimiz Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin aracılığıyla bizlere iletmektedir. Nitekim elbette ki bizim dünyada olduğumuz sürece her dakikamız, her saniyemiz imtihan içerisinde olduğunu bizler bunu bilmeliyiz. Yani hayatımız imtihandır. Büyük bir imtihan içerisindeyiz ve bu süre, bu imtihan süresi de elbette ki ömrümüzün nihayeti sonucunda bu imtihan bitmektedir. İmtihanın süreci ne zaman başlamıştır? Tabii ki bizler on dört on beş yaşlarından imtihanımız yani başlamıştır. Günah ve sevabın yazılmasından ve ta ömrümüzün sonuna kadar, yani ne zaman ki bizler bu dünyadan göç edersek, ne zaman ki bu dünyadan intikal edersek o zamana kadar bizim bu imtihanımız sürmektedir. Nitekim bizler günahlarımızı, bizler hasanatımızı ve bizler acaba Rabbimize karşı nasıl bir şekilde ve nasıl bir hasanat, nasıl bir kötülük içerisinde düşüncelerimizde, niyetlerimizde ve ona nasıl yaklaşmalıyız? İşte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bir hadislerinde, hadis-i kutsi'de, yani e, Allah Celle Celaluhu'nun Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyurmaktadır. Tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, fîmâ yervi an rabbihi tebareke ve teala, e, tabi bu kutsi bir hadistir. Yani lafız olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme aittir ama e, diğer kısmı ise elbette ki vahye dayalıdır. Kale, işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. İnna Allaha ketebel hasenati ve seyyiati. Yüce Rabbimiz elbette ki iyiliği, güzelliği yaratmıştır. Ve aynı şekilde seyyiatı da, yani kötülüğü de yazmıştır. İyiliği yazdığı gibi kötülüğü de aynı şekilde yazmıştır. Sümme beyyene zâlike, tabi sonra bunu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem güzel bir şekilde beyan etmiştir. Yani açıklamasını şöyle buyurmaktadır. Femen hemme bi hasenetin felem ya'melha. Kim ki bir hasanata, yani bir iyiliğe niyet ederse, felem ya'melha, diyelim ki o iyiliği yapmadı. Ne olacak? Keteballahu tebareke ve teala indehu haseneten kamileten. Yüce Rabbimiz o şahsa tam on sevap güzel bir şekilde yazacaktır. Yani Allah Celle Celaluhu bir şahıs bir hasanata, bir iyiliğe niyet ederse ve onu yapmadı diyelim. Onu yapmadı veyahut onu yapamadı. İşte Allah Celle Celaluhu o Müslümana bir hasene, bir iyilik yazmaktadır. Yani bir şahıs niyet etmektedir. Onu yapmadı veyahut yapamadı veyahut engellerden dolayı kalbinde niyetini etti ona yardım etmeyi, yani o karşıdaki kişilere, ama ellerinden hiçbir e, yapmama ve ellerinden hiçbir yapma gelmiyor. Yani engellerden dolayı işte o zaman Allah Celle Celaluhu o şahıs için güzel bir e, iyilik yazmaktadır. Ve in hemme biha Fe'amilaha keteballahu aşara hasanatin. Evet, eğer şayet o iyiliğe niyet etti ve o iyiliğini yerine getirdi ve o iyiliği yaptı, işte Allah Celle Celaluhu o şahsa on sevap ila seb'i mi'etin di'fin ila ad'afin kethiretin, belki yedi yüz bin, belki, belki yedi yüz veyahut belki binlerce sevap Allah Celle Celaluhu o Müslüman için ne yapacak? Ona sevap olarak onun e, iyilik defterine yazılacaktır. Çünkü o şahıs niyeti bir iyilik yapmaktı, bir yetime bakmaktı veyahut bir fakire bakmaktı ve fakire verdiği o iyiliği yerine getirdi. İşte Allah Celle Celaluhu e, ne yapar? Ona on sevap, on, on sevabın da ta misline misline karşı yedi yüze binlere kadar da belki Allah Celle Celaluhu daha fazlasını ne yapar? Daha fazlasını ona yazmaktadır. Evet aziz ve muhterem müminler, işte iyiliğe niyet etmeyin, iyiliğe niyet etmenin karşılığı ve iyiliği, iyiliğe niyet edip onu yerine getirmenin karşılığı işte bizim yüce Rabbimizin bir lütfudur, bize olan bir rahmetidir, bir merhametidir. Ve in hemme bi seyyiyetin, eğer şayet bir kötülüğe niyet ederse, yani dedi ki ben falan bir kötülük yapmaya kalkışırsa, felen ye'melha. Bak aziz ve muhterem müminler, bunu çok iyi bilmeliyiz. Bir kötülüğe bir Müslüman bir kötülüğe niyet etti. O, o kötülüğü yapmadı. Bakın ne olacak? Keteballahu Teala indehu haseneten kamileten. Maşallah. Allah Celle Celaluhu ne kadar rahimdir. Ne kadar müminlere karşı ne kadar rahimdir. Müslümanlara karşı ne kadar merhamettir sahibidir Allah. Bak Allah yine o şahıs yani bir kötülüğe niyet etti ama o, o kötülüğü yerine getirmedi. Allah Celle Celaluhu ona bir sevap yazmaktadır. Yani bir kötülüğe niyet edip o kötülüğü yapmamak da yine Allah katında ona bir iyilik olarak, bir sevap olarak yine yazmaktadır. Çünkü o kötülüğü yapmamıştır. Düşüncesinde olmuştur ama kendini tutup o, o kötülüğü yapmamıştır, tövbe etmiştir, dönmüştür. İşte Allah Celle Celaluhu o şahsa bir hasene, yani bir iyilik yazmaktadır. Ve in hemme biha feamilaha. Eğer şayet o kötülüğe niyet etti, o kötülüğe niyetlendi ve onu yapmaya çalıştı. Bakın aziz ve muhterem müminler.
Ketebehallahu seyyiyeten vahideten. İşte Allah Celle Celaluhu o Müslüman için eğer şayet o kötülüğe niyet edip ve o kötülüğü yaparsa Allah Celle Celaluhu o şahıs için sadece bir kötülük yapmışsa bir kötülük yazmaktadır. Bakın aziz ve muhterem müminler, yani bu Allah'ın bir rahmeti, Allah'ın merhameti, Allah'ın şefkatidir ki bütün Müslümanların üzerine ve Allah Celle Celaluhu bire, on, bire veyahut binlerce kadar, binlerce kadar sevap verirken bir kötülüğe karşı da bir kötülük yazdırıyor. İşte bu Yüce Rabbimizin adaletidir. Yüce Rabbimizin rahmetidir ve Yüce Rabbimizin Müslümanlara karşı olan rahmeti sayesindedir. Yoksa bir iyilik bir iyilik olması gerekirken <coughs> ne yapıyor Yüce Rabbimiz? O kadar ki merhametidir. Bir iyiliğe binlerce iyilik yazdırıyor. Ve bir kötülüğe karşı da sadece bir kötülük yazıyor. Eğer şayet piş, şayet onu o kötülüğün yerine getirir de ve ondan sonra bir pişmanlık duyup da yine de Allah'a yalvarırsa ve Yüce Rabbisine yalvarırsa, tövbe ederse, dönerse yine o kötülüğünden, şayet onu yapmış ise de Allah Celle Celaluhu yine onu tövbesini kabul etmektedir ve yine onu af etmektedir. İşte Yüce Rabbimiz bizlere sunduğu bu hak din İslamiyeti ve Müslümanlığı bizlere olan büyük bir rahmetidir. Bizler kesinlikle ve kesinlikle hata yapmak ayrı bir şeydir ama bile bile yapmak da ayrı bir şeydir. Bizler kendimizi, güzel hasenatlarımızı, iyiliklerimizi Yüce Rabbinin rızası için ve Allah'ımızın, Rahman olan Allah'ın, Rahim olan Allah'ın sadece Allah rızası için yapmalıyız. Eziyet verici veyahut onu e, yarın, yarın, yarın bir gün e, kendisine bir minnet veyahut kendisine bir azarlama olmaksızın işte o sevap Allah için yapılmış ise Allah onu belki de binlerce sevaba ona yazdırır. İşte aziz ve muhterem müminler, işte o sevaplarda bizim için, Müslümanlar için Yüce Rabbimiz yani öbür yurda, ahiret yurdunda yani cennette ona binlerce oradaki güzellikleri ve oradaki olan Hoşnutluğu Yüce Rabbimiz o sevap karşılığında Allah biz Müslümanlara verecektir ve vermiş olmaktadır. İşte bizler yaptığımız bir hasenatı, yaptığımız bir kötülüğü, onu, o kötülüğü kesinlikle düşüncemizde, kalbimizde ve bizler onu yapmamaya veyahut karşımızdaki insanların, arkadaşlarımızın, akrabalarımızın herhangi birinin yaptığı bir kötülüğü engel olmaya, elimizden geleninin fazlasını yapmaya, onu durdurmaya çalışmakta elbette ki büyük bir sevap Allah Celle Celaluhu yazdırır ve Allah Celle Celaluhu o şahıs için elbette ki meleketler dahi ona dua etmektedirler. İşte aziz ve muhterem müminler, bizler daima niyetimiz güzel olsun. Daima niyetimiz hoş olsun. İşte bizler yapacağımız sevaplara karşı, yapacağımız iyiliklere karşı Yüce Rabbimizin rızası için olmalıdır ve sadece ve sadece Allah rızası için olmalıdır. Belki bir gün bizler o şahıstan veya o şahsı gördüğümüzde kesinlikle herhangi bir minnet, herhangi bir e, e, baş azarlama eğer şayet olursa tabii ki o sevabın da kesinlikle herhangi bir sevabı, herhangi bir o hayrın da o iyiliğin artık iyilikten çıkarmamalıyız ve yaptığımız o iyiliği güzel bir şekilde Allah rızası için olmalıdır. Allah Celle Celaluhu ve Celle Şenuhu yapacağımız hasenatları kabul buyursun. Yaptığımız iyilikleri kabul buyursun. Allah bizlere günah yazdırmayı ve bizleri bizim yaptığımız günahları af ve mağfiret eylesin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah her daim bizleri Rahman ve Rahim olan isimleriyle bizlere rahmet, merhamet buyursun inşaallahu Teala.